Ozan selam. Ya bir şey soracaktım. Bizim bu adres bilgilerini istemişler de kim ilgileniyor burayla biliyor musun?
Ben ilgileniyorum. Al sen şuraya yaz, ben halledeyim.
Ben ilgileniyorum derken?
Ben ilgileniyorum, çalışıyorum aynı zamanda. E, harçlığımı falan çıkarıyorum. Ben de bursluyum sizin gibi.
Öyle oluyor mu ya? Ya okulda aynı zamanda çalışabiliyor musun?
Evet evet, çok iyi sistem değil mi? Ya İpek Hoca'nın fikriydi. Böyle isteyen öğrencilere imkan sağlıyorlar.
Ş- şey soracaktım. Yani kaç para veriyorlar?
Aylık dört bin lira veriyor.
Güzelmiş yani. En azından destek olmuş olurum eve. Ben bir İpek Hoca'yı bulayım o zaman. Yazdım.
E hadi ver, ben onu hallederim.
Teşekkür ederim. Hah İpek Hoca. Kolay gelsin. Hocam, hocam bakar mısınız be?
Efendim Ferit'ciğim?
Şey az önce Ozan'la konuştum da size yönlendirdi beni. Böyle ben de çalışıp harçlığımı çıkarmak istiyorum. Yapabileceğim bir şeyler var mı?
Hmm, bir düşüneyim. Kütüphanede çalışabilirsin aslında. Hem öğrenciler kitap falan istiyorlar. Onlara yardımcı olursun hem de kütüphanenin düzenini sağlarsın.
Hocam süper olur. Peki direkt bugün başlayabilir miyim?
Tabii tabii. Öğle aralarında, derslerden sonra ne zaman müsait olursan. Orada çalışan bir öğrencimiz daha var. Onunla konuşursunuz, dönüşümlü halledersiniz.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi dersler.
Teşekkürler.
Ya yavaş. Dikkat etsene.
E sen çarptın farkındasın değil mi?
Ya ben dümdüz yolumda yürüyorum bir kere. Sen de aldın öküz gibi.
Ha, pardon ya. Çünkü benim kontrol etmem gerekiyordu değil mi? Kraliçe geliyor mu diye.
Evet canım. Sonunda anladım bak. İstediğin zaman kafanı kullanabiliyor musun?
Bak bu kitap ben geçen sene dönem ödevimi yaparken benim bayağı işime yaramıştı. Senin de işini görür muhtemelen. Al.
Süpersin. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yazdın değil mi?
Ben vereyim şöyle.
Ben çıkarttım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi çalışmalar. Neredeydi bu? Ne ya? Bir defterini mi unutmuş? İsim falan da yazmıyor ki. Oha. Bayağı yetenekliymiş lan. Bazen doğru yolu bulmak için kaybolmak gerekir.
Ay. Kaybolmak falan ha. Biraz bunalım takılıyor galiba arkadaş.
Ferit, yardım etsene şunları taşıyalım.
Tamam, geliyorum. Geldim.
Yine mi sen ya?
Kötü kader işte, ne yapacaksın? Habire seni çıkarıp duruyor karşıma.
Allah'ın bela mıdır nedir ya? Oh be, buradaymış. Kimin kalemi bu ya?
Evet ya, hep doğru yoldan gittik, bir halt olmadı. Biraz da yanlış yoldan gidelim. Hem gezmiş oluruz.
Diyorsun.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.